Hepinize merhaba arkadaşlar. Şimdi Şura'ya bu gördüğünüz lol bebek e, sürpriz paketini yaptım. Ortalığı bayağı bir dağıttım. Neyse, e, Şura'nın lol bebeği kaybolmuştu. O yüzden buna o hediye yaptım. Şimdi Şura salonda. Şura'yı çağıracağım. Bakalım tepkisi ne olacak. Şura.
Efendim.
Ne yapıyorsun?
Oyun oynuyorum.
Bak.
O ne?
Lol bebek.
Ben bunu nasıl açacağım? Buradan mı?
Bak evet, senin lol bebeğin kaybolmuştu ya. Sana böyle bir lol bebek yapayım dedim.
Açabilir miyim ablacığım?
Aç bakalım hadi. Heyecanlandın mı?
Bak.
Bak buradan açacağım, dur.
Tamam, biliyorum.
Çek bakalım aşağı doğru. Ama açamadın.
Oy, <laughs> açamadım.
Dur. Evet bak. Burada lol bebek, lol sürpriz yazıyor. Burada da senin adın yazıyor. Dur.
Oy.
Yavaş ol. Çek bakalım.
Şunu Aa, çantayla bir baran çıktı.
Aa bak. Evet bak, böyle bir balonlu çanta çıktı.
Şunu açalım şöyle.
Dur burayı, bu katmanı çıkaralım. Çek bakalım elini.
Şunu açalım.
Dur gösterelim arkadaşlara.
Evet, çok güzel şeyler.
Burada ne yazıyor biliyor musun?
Ne?
Açmaya devam et.
Bak şurada işaret var. Ben açabilirim.
O soru işareti.
Ben açabilir miyim?
Acaba ne çıkacak yani? Hı.
Bilmiyoruz.
Bak.
Ah!
Burada da beni görmeye hazır mısın yazıyordu. Bakayım.
Çok güzel.
Beğendin mi?
Bakın arkadaşlar, şöyle bir lol bebek çıktı.
Dur.
Çok güzel. Gerçekten.
Beğendin mi Şura?
Evet, çok beğendim. La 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 la.
<laughs> O zaman oynarsın güzelce. Olur mu?
Olur.
Şimdi bunları da çöpe atalım.
Oy. Çantası da var. Çantası da var. Bir baronu da var. <laughs>
Evet. O zaman kanalımıza
Abone olmayı unutmayın.
ve bu videoya like atmayı unutmayın.
Like atmayı unutmayın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.